Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Salam kızartıyoruz. Sizi direkt sıkmayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür videolar istiyorsanız abone olun, like atın. Hemen geçelim. Şöyle arkadaşlar, kameramıza bir yer ayarlamamız derken düştü. Lazım. Şimdi 2 dakika geliyorum, bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şey nerede? Dur 2 dakika arkadaşlar. Ha, burada. Arkadaşlar boyumuz yetmediği için bunu kullanacağız. Hemen tavamızı çıkaralım. Giriyoruz tavaya. Hangi tavayı çıkaralım? Bunu çıkardım. Ay. Hemen şeyimizi koyalım. Tavamızı çevirelim arkadaşlar. Arkadaşlar o arada siz de like atın lütfen. Beni seviyorsanız. Yağ yok. Yağla nasıl açacağız arkadaşlar? Biraz yağ dökelim hemen. Arkadaşlar kamerayı da nereye koyacağız? Sabitleyeceğiz. Bismillah. Hadi bismillah. Her gün ben yapıyorum bunları. Ay. Devamı part 2'de. Yeter. Oha. Bir sürü yağ koydum. Bu yağlı sucuk olacak bence. Hemen yağımızı yerine koyalım. Şimdi ocağın altını açalım. Tamam. Yayalım şeyimizi. Yağımızı yaydık arkadaşlar. Şimdi doğrama sahnesinde 2 dakika bekleteceğim. Tahtamız nerede? Tahtayı bulsam. Ha, burada. Arkadaşlar tahtamız burada. Ya Allah. Bismillah. Arkadaşlar hemen bıçağımızı da almaya gidiyoruz. Hoppa, aldık bıçağımızı arkadaşlar. Oh, çok sıcak. Arkadaşlar çok sıcak. Hemen sucuğumuzu doğrayalım. Sucuk, evet, aynen sucuk. O salam olmasın. Hemen şu küçücük salamımızı doğrayalım. Küçücük. Dünyanın en büyük salamı. Bismillah. Hirahmanirrahim. Işıklar açılsın.
Siz bu şarkıyı biliyor musunuz? Selamünaleyküm. Ben Kiko Paşa. Yakalarım seni. Adım güzelim 30 yaşında. 31 Hatay. Tabi güzelim. Sıkıntı benim. Orayı söylemeyelim. Küçük orası daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü yetmeyecek. Yetmeyeceğini herkes biliyor. Küçücük salam. Ne küçücük? O kadar salam. Tövbe yarabbim. Şöyle. O zaman kadar da ya pişer. Pişti mi? Bakayım. Pişmiş. Sonra tabağımızı çıkaracağız. Biraz daha. Hemen. Salıma koynatın. Siz bu şarkıyı biliyor musunuz? La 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 tılsım. Daye bana essem kire. Devamını söyleyeyim. Biz ne yapmıyoruz? Aman ay yandı. Salam yandı arkadaşlar. Şöyle yine ocağımızı yakalım. Salam ocağın içine girdi. Arkadaşlar. Ay. Yavaş yana bak. Uy. Acıtıyor arkadaşlar. Yavaşça okuyacağım diyeceğim. Kızgın yağ bize saldırıyor. Eşşoğlu eşek. Her yoruma yazın eşşoğlu eşek tereyağı. Tereyağı evet. Kızgın yağ olmasın mı? Uy! Abi üçlü atıyor. Ya bana niye bulaşıyorsun? Git millete bulaş. Abi biz şeyimizi unuttuk. Uy, çok pis atıyor abi. Çok pis fırlıyor ya şerefsiz. Kızgın yağ. Sen kızgınsın ama ben senden daha kızgınım. Uy! Elim yağa çarptı.
Tamam birsin. Birsin. Sen en büyüğümüzsün. En iyileri sensin. Tamam. Şimdi yakmıyor. Öyle söyledim diye yakmıyor. Hemen şöyle. Onun. Abi çok pis diyor. Sen bu da bizim aklımız. Lan ben ne yapıyorum? Daha tabak çıkarmamışım. Şöyle bir çiçekli. Dur. Çatallı olur. Uuu. Hadi pışlamaya başlıyorlar. Ha, şöyle. Hemen arkadaşlar keselim. Çatalımız düşme. Hadi. Çatalım. Oo! Hadi. Ha, dağılmamış ya. Seni alayım. Sanki biraz kızarsın. Şuraya koyarım. La o, la o, la. Aa! Bir de Küçücük bir tane oldu yeni. Yavaş yavaş. Ve kızgın ya sen kız tövbe ayarını. Arkadaşlar durduracağım çıktı. Ay.